Abi şu kalabalığa bak ya. Ey yavrum ey. Kafamda çalan müzik. Şu tepeden iniş, şey inerken şu görüntü aşırı hoşuma gidiyor ya. Evet arkadaşlar, şimdi en sevdiğim savaş. Hadi bakalım. Sizin favoriniz hangi savaş bilmiyorum ama. Arkadaşlar herkes F tuşuna basılı tutuyor. F tuşuna basılı. Abi bıçak savaşı için hazır. Herkes F tuşuna basılı tutsun. Adminlerin hizasında. Abi abi adım yargıç niye çıktın önden? <laughs> Sikoç hemen çık. Sikoç hemen çık. Abi bak sakın bıçak atmayın. Geri çek, geri çık, geri geri geri. Abdullah. Hemen. Abi tamam, bizimkiler süper. Tek kural var. Abi bıçak. F tuşuna bastığınızda. Bu ne lan? Abi elinde el bombası var sandım. Oy. Tamam. Abdullah hazır. üç iki bir. Allah yediler beni. Uf.
Birini simgeledim yanlışlıkla ya.
Ne? Abla ciddi olamazsın ya.
Ha, birini simgeledim. Sen arkaya geçtin. Ben sandım ikimiz aynı yerde atacağız. E?
Abla bıçak savaşını ilk defa yapıyormuşuz gibi şey yapma lan. Arkadaşlar hızlıca önce herkes siperlerini abi. Hazır. üç iki bir. İyi kaleyim. Ee, bu arada Fatih ilk roundu kim aldı? Tamam, ilk roundu Osmanlı tarafı aldı. İkinci round İngilizler.
İngilizler.
Arkadaşlar durum bir bir. Hatırlatın bana, unutup, unutmuş olabilirim. Ama şu an durum bir bir. Hızlıca abi yerinize. Ee, yargıç yerine abi. Abi düz bir daha. Düz bir daha abi. Abi biz, biz bir tane adam var abi. Tamamlı bir karşı bir bize mi geliyor? Ben anlamadım. Su aldım abi sen. <laughs> Tamam. Abi kim? Arda bir iki üç dört beş eğer da abi geçer misin yanına? Tamam Abdullah hazır. Abdullah siper Allah aşkına arkadan atman lazım senin. Heh tamam.
Ben bilmiyorum ki şey, kötü her şeyi.
Helal abi. Herkes yerinde. on yedi ve on yedi. Bir kişi fazla sadece. Zaten Türklerde şu an bir tane A F K var. Hazır. üç iki bir. Anam. Anam bunlar çok kalabalık. <laughs> Az önce ne oldu?
Ee, şey tarafı kazandı. Şu an üçüncü roundu yaptık. Ee, durum iki bir. İngiliz tarafı önde. Son iki round daha yapıyoruz. Ondan sonracıma topçu savaşına başlıyoruz. üç iki bir. Oo, şu an öldüm ama çok güzel bir açısı var ha şu an buranın. Ulan. Uf. Abi kendi kendine niye bu space basıyor ya? Abi son round için hazır olun. Herkes abi yerine. Ömer Paşa. Abi yere bak ya. Abdullah fişeği atıyorum, hemen başlıyoruz o zaman. Hazır mısın? Elimde tüy bitti. Hadi. Hazır. üç iki bir. <laughs> Abi ben de kalkacağım ya, bana ne ya? Abi vur. Aa bir dakika, benim mouse mu bozuldu ya? Adama F basıyorum, sadece yukarı şeyi kaldırıyor. Hazır. üç iki bir. <laughs> Şöyle. Aha. Kerim Tuna.